Bugünkü konuğum yapay zekalı bir robot süpürge ve benim için ilk olacak, ilk defa radyal yani yuvarlak yapıda olmayan bir robot süpürge inceleyeceğim. Tasarımı D şeklinde ve direkt olarak köşe ve kenarlara erişebiliyor. Dilerseniz konuğumu takdim edeyim. Tefal X-Plorer 240 serisi. Güzel detaylı bir inceleme yapacağım. Üzerinde kamerası bile var. Özellik anlamında dolu dolu bir model. Bakalım yuvarlak robot süpürgelere göre nasıl çıkacak ben de merak ediyorum. Benim için de bir ilk olacak. Süpürmenin yanında aynı zamanda paspas özelliği de var. Yani mop da yapabiliyor. Hadi neyse, daha fazla kendimi de sizleri de bekletmeyeyim. Kutusunu açalım. Evet. Şöyle aşağı doğru indirelim. En azından kutusu kadraja sığacak şekilde. 240 AI diye geçiyor bu arada. Bu ürünün bir de 240 Plus modeli var. O da otomatik toz haznesini boşaltabildiği bir model. Birebir aynı süpürge. Sadece toz haznesini boşaltabildiği standlı olan model. Uygulaması hem App Store hem Google Play Store'da mevcutmuş. Şöyle açalım kutusunu. Oo. Bir dakika. Vallahi bir sürü paspas var içinde. Bir ne var ne yok çıkartalım. Ne var ne yok şu poşetlerden çıkartalım. Şöyle de bir kitapçık çıktı. Burada köşelere nasıl tam denk geldiğini görebilirsiniz. Ya ben de aslında hep merak ediyordum. Niye robot süpürgeler yuvarlak? Hani artık tabii ki böyle fırçalar mırçalar bir şekilde köşelere ulaştırmaya başladılar ama neden böyle üretildiler? Neyse şimdi bunu deneyerek hangisi daha iyi bunun sonucuna varacağım. Öncesinde bir kitapçıklarına bakalım. Burada bir hızlı başlangıç kılavuzu, güvenlik talimatları ve kullanım kılavuzu var. Bildiğin kitapa. Oo. Ha, tabii çok farklı dillerde olduğu için Türkçe de var 171. sayfada. O yüzden biraz kalın olmuş. Burada resimli olarak anlatmışlar. Nasıl bağlamanız gerektiğini vesaire. İşte doğru kullanımlar. Neresini nasıl açarsınız, nasıl temizlersiniz. Bunların hepsini göstermişler resimli olarak. Ama zaten bunları ben de göstereceğim sizlere. Evet, şöyle nevaleleri serelim. Evet, içinden 3 tane paspas çıkıyor. Dokuları farklı bu arada. Bu mesela biraz daha kırçıllı, bu orta kırçıllı, bu da böyle daha mikrofiber. Böyle şey peluş oyuncak gibi. Evet, kutu içeriğinden standımız, su haznemiz ve paspas kısmı, standın güç kablosu ve adaptörü ve robot süpürgemizin kendisi çıkıyor. Üstünde yine marka model yazıyor. Burada fiziksel butonlar var. Kaldırdım. Burada da modüler toz haznemiz var. Üstüne de şöyle temizlik için fırça ve küçük bıçak koymuşlar. İşte fırçaya kıl falan dolanırsa bunları böyle keserek temizleyebiliyorsunuz. Kolay böyle takıp çıkarılabilir şekilde yapmışlar. Ön tarafına bakarsak da burada bir sürü kamera ve sensör var. Şöyle şuraya 3D Vision'da yazmışlar. Aynı zamanda bir robot süpürgedeki en önemli olaylardan biri lidar sensörü. Yine bu gördüğünüz robot süpürgede mevcut. Şu arkasında çıkartabiliyorsunuz. Bu boş bir hazne. Paspas yapmak istediğinizde direkt aynı yere şu arkadaşı takıyorsunuz.
Evet, tekrardan şu parçayı yerine oturtalım. Burada ana tekerleklerimiz var. Yaylı bir şekilde inip kalkabiliyor. Yani çok yüksek olmayan eşikleri rahatlıkla atlayabiliyor. Zaten bunu da deneyeceğim videoda. Biraz daha aşağı indiğimizde ise burada ana fırçamız var. Fırçamız hem kauçuk hem kıl fırça karışık. Şuradan bastırarak açabiliyorsunuz. Bunu arada bir temizlemenizde fayda var. Bu arada uzunluk olarak bayağı büyük bir fırça. Çoğu kişi buna dikkat etmiyor ama bu da çok önemli bir özellik. Çünkü robot süpürgenin temizlik hızını çok fark ettiriyor. Hani böyle mesela yılan şeklinde git gel yapıyor ya robot süpürge. Bunu daha geniş aralıklarla yaptığı için temizlik süresi çok kısalıyor. Ve yine bir yan fırçamız var. Onu da buraya taktık. Bir robot süpürgenin sağını solunu göstermek istedim sizlere. Şimdi teknik özelliklerine geçelim. Ardından uygulamasıyla birlikte deneyim kısmına geçeceğiz. Şimdi ürünümüzün gördüğünüz üzere hem süpürme hem de paspas yapma özelliği var. Hem halılarda hem sert zeminlerde kullanılabiliyor. Yani sert zemin dediğim işte parke olabilir, fayans olabilir, mermer olabilir. Aklınıza gelecek tüm yüzeylerde neredeyse kullanılabiliyor. Ve 8000 paskallık bir emiş gücüne sahip. Bu da piyasa ortalamasının bir tık üzerinde. Robot süpürgemiz %100 şarjla yaklaşık 2 saat temizlik yapabiliyor. Zaten şarj durumuna göre kendi standına dönüp kendini şarj edip devam edebiliyor. Sıfırdan 100'e de toplamda 4 saatte şarj oluyor. Robot süpürgemizin paspasında titreşim özelliği var. Yani yerle temas ettiğinde sadece böyle süpürme işlemi değil, sağa sola titreşim vererek ufaktan da bir ovma hareketi yapıyor. Sensörlerinde ve kamerasında yapay zeka desteği var. Bunlar neyi getiriyor? Artık objeleri tanıyabilir hale geldi robot süpürgeler. Ve X-Plorer 240'ta da bu özellik mevcut. Yani sizin işte bir ayakkabı olabilir, bir oyuncak olabilir. Bu nesneyi algılayarak ona göre hareket ediyor. Ve yapay zekalı robot süpürgelerde öğrenme de var. Yani her temizlikte daha iyi hale geliyor. Hangi bölgeye nasıl tepki vereceğini daha da iyi anlamaya başlıyor. Ürünümüzün toz haznesi 350 ml, su haznesi ise 220 ml. Temizlediğiniz ev çok kirli değilse eğer böyle 4 temizlik falan götürür. Sonrasında boşaltmanız gerekiyor. Yani buradan açıp tık diye kaldırıyorsunuz, çöpe boşaltıp tekrar yerine takıyorsunuz. Suyu da deneyeceğiz ne kadar gittiğini. Neyse çok uzatmayayım. Ben bu robot süpürgeyi eve götürüyorum, kuruyorum. Birkaç gün kadar kullanıp size anlatmaya devam ediyorum. Evde görüşürüz. Evet, tekrardan selamlar. Evde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ürünü kullanma fırsatım oldu. Göreceklerimi gördüm diyeyim. Öncelikle tasarımının getirdiği avantajlardan bahsedeyim. Normalde biliyorsunuz yuvarlak oluyor robot süpürgeler. Bu D şeklinde olduğu için ve fırça düz kısımda olduğu için direkt olarak duvara, köşelere çok yakın bir şekilde temizlik yapabiliyor. Evet, diğer robot süpürgelerinde fırçası var vesaire ama orada tam olarak tozu almıyor işte. Böyle nasıl söyleyeyim, kırıntı gibi böyle daha büyük parçaların olduğu şeyleri robotun önüne iterek Çekmesini sağlıyor. Bu direkt olarak duvarla, işte kenarlarla, köşelerle temas kurduğu için köşe temizliğini çok daha iyi yapıyor. Aynı zamanda işte alt kısımlara atıyorum işte giremediği bir yer var, kapının altı vesaire olabilir. Yine köşesinde bir yan fırça bulunuyor. Bu fırçayla birlikte yine oraları da bir nebze de olsa temizlemesine yardımcı oluyor ama dediğim gibi köşe kenar kısımlara direkt olarak cuk diye oturuyor. Üstündeki sensörleri sayesinde ve yapay zekasını kullanarak nesneleri de tanıyor. Harita üzerinden göstereceğim. İşte mutfağı kendi algıladı, yatak odasındaki yatağı algıladığı için oranın yatak odası olduğunu algıladığı gibi durumlar var. Bu arada temizlik sırasında da atıyorum çorap vesaire gibi şeyleri de gösteriyor. Şimdi uygulaması üzerinden devam edeceğim. Evet, öncelikle ana ekranda bu şekilde evinizin haritasını görüyorsunuz. Haritalama işlemini tamamen kendisi yapıyor. Bu şekilde evin bir krokisini çıkarttı. İşte salon, mutfak, koridor, arkadaki odalar hepsini buradan görebiliyorsunuz. Bazı robot süpürgelerdeki gibi sadece lidar ve üstündeki diğer sensörleri kullanarak tarama yapmıyor, geziyor da aynı zamanda. Haritalandırması biraz uzun sürüyor ama detaylı yapıyor. Zaten bir kere yapıyorsunuz haritalandırmayı. Sağ üst köşede bildirim bölümü var. İşte buraya size bildirimleri yolluyor bir durum olduğunda görmeniz için. Şu an işte %100 şarj olduğunu söylüyor ve şu an şarj standında olduğunu gösteriyor. Bu tarz durumları da ana ekrandan görebiliyorsunuz. Geçmişe tıkladığımda buradan yaptırdığınız temizliği görebiliyorsunuz. Programa geldiğimde de işte günlük olarak temizlik yaptırmak istediğiniz saati, günleri seçebiliyorsunuz. Mesela tıklayayım. Burada zamanı belirleyip istediğiniz günleri çıkartabiliyorsunuz ve birden fazla program ekleyebiliyorsunuz. Ve hatırlatıcı koymuşlar. Bunu açtığınızda robot süpürge temizliğe başladığında bildirim olarak size geliyor. Yani temizliğe başladığını görüyorsunuz. Bakım bölümüm var. Burada aksesuarlarının nasıl temizleneceğini, ömürlerini vesaire yazıyor. Toz haznesi dedim mesela. İyi durumda yazıyor. Ve nasıl temizlemeniz gerektiğini adım adım göstermişler burada. Bu güzel olmuş bu arada. Ve açıklayıcı video da yapmışlar. Sadece böyle görsel fotoğraf halinde değil, video halinde de izleyebiliyorsunuz. Paspas temizliği, değişim kısmına geliyorum mesela 67 saatlik kullanım ömrü kaldı diyor. Şu an iyi durumda. Mesela paspası da nasıl temizleyeceğinizi yine göstermişler. Filtre temizliği var. 66 saatlik ömrü kalmış. Tek tek buradan hepsini görebiliyorsunuz. Mesela tekerlek temizliğini de göstermiş. Herhangi bir işte kıl, toz yapışmasından dolayı kirlenebilir. Bunu da ara ara temizlemeniz gerekiyor. Ayarlara geliyorum. Benim cihazımda robot süpürgenin kendisine girdim. Adını tamamen değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz bir şey yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda güncellemeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Katlarım var. Benim sadece evimde bir kat olduğu için çoklu katı gösteremiyorum size ama birden fazla kata sahip eviniz varsa bunların da haritalarını kaydedebiliyorsunuz her bir kat için. Burada istediğiniz özelleştirmeleri yapabiliyorsunuz. Mesela salona tıklayayım. İşte burası mutfak mı? Salon yapalım mesela bunu. Kaydırıyorum. Oturma odası diyelim hatta. Ve bunları oda oda özelleştirebiliyorsunuz.
Mesela derin mod var. Derin modda iki kere geçiyor aynı yerden. Daha böyle yoğun bir temizlik yapıyor. Güç seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Paspasın nemlilik oranını ayarlayabiliyorsunuz ve bunu her odaya geçtiğinde değiştiriyor kendisi otomatik. Veya hepsinde aynı yap diye tercih edebilirsiniz. Buraya güzel bir detay yapmışlar. Mesela bölgeleri şurada mesela odanın büyüklüğü bu kadar değil. Üstünde lidar olduğu için camdan dışarıyı gördüğü yeri de almış. Bunu tüm lidar sensörlü robot süpürgeler yapıyor bu arada. Yani camı algılayamıyorlar çünkü. Ayır diyorum mesela. Şöyle kestim burayı, doğrula dedim. Mesela o bölgeyi tamamen ayırdım. Temizlik sırasında mesela oraya hiç yönelmeyecek. Bu arada şu şekilde de ayırabiliyorsunuz. Sadece işte nemlilik oranı vesaire değil, atıyorum yatak odasını sadece süpür gibi. Nemlilik oranını kuruyu seçtiğinizde sadece süpürme işlemi yapıyor. Ve nesne tanıma bölümü var. Buraya tıkladığımda burada tanıyabildiği nesneler var. İşte kablo, ayakkabı, çorap, paspas, mobilya ayağı, tartıyı bile tanıyormuş. Ya da işte benim evcil hayvanlarım var iki tane, hatta şurada duruyorlar. Onların işte mama su kaplarını vesaire de tanıyor. Aslında bu çok önemli bir şey. Özellikle kablo kısmında. Çünkü yani ne kadar gizlemeye çalışsam da evde, orada, burada bir yerlerde kablo var. Ve o kabloyu algılayıp ona yaklaşmıyor. Bunu takip ettim. Bu çok önemli bir şey çünkü. Robot süpürgenin yan fırçası kabloya dolandığında ve sıkıştığında temizlik orada bitiyor. O robot süpürge ne temizliği tamamlayabiliyor ne de o yerden ayrılabiliyor. Gidip sizin onu oradan kurtarıp tekrar standına götürmeniz lazım vesaire. Bu durum gerçekten başarılı olmuş. İşte evcil hayvan mama kaplarında da aynı şekilde atıyorum gidip böyle su kabına vurduğunu düşünsenize, suyu döküyor. İşte ahşap olabilir, parke olabilir yerler ve kabarabilir ki daha önce başıma geldiği için anlatıyorum bu arada. Bir tane robot süpürgem vardı 2 sene önce. Abi vurmuş, şeyi dökmüş suyu. Böyle eski evimde böyle kabarmalar vardı parkelerde. O yüzden bu yapay zeka araçlarıyla nesneleri tanıması önemli. Aynı zamanda bölgede belirleyebiliyorsunuz. Mesela onu da göstereyim. Bölgelere tıkladım. İstediğiniz bir bölgeyi seçerek robot süpürgenin oraya girmemesini sağlayabiliyorsunuz veya işaretlediğiniz alana hiçbir şekilde paspas yapma diyebiliyorsunuz. Ve istediğiniz gibi odaları birleştirebiliyorsunuz da. Mesela işte benim mutfağım açık bir mutfak. Şu duvarı geçtiğiniz anda aslında şurası koridora dahil oluyor ama robot süpürge orayı mutfağın içine dahil ediyor. Orayı kesip koridorla direkt birleştirebiliyorsunuz. Bunun yanında sesli asistan desteği de sunuyor. Onu da göstereyim. Siri ile kontrol edebiliyorsunuz bu robot süpürgeyi. Mesela burada verebileceğiniz talimatlar var. Şarj ünitesine dön, temizlik seansını duraklat, temizlik seansını başlat gibi. Tabii sadece bu ifadeyi yapmanıza gerek yok. Sesli ifadeyi de değiştirebiliyorsunuz. Temizliğe başla. Deniyorum. Temizliğe başla. Şu an ses geldi ve çalışmaya başladı. Hop. Şu an tabii evet, hareket edemediğini fark ettim. Korktum bir anda. <laughs> Ya daracık bir alanı var zaten, hareket edemedi. Bir yandan da aslında sensörlerini göstermiş oldum. Çok katlı bir eviniz varsa merdivenden aşağı yuvarlanmıyor bu arkadaş. Çünkü işte aşağısının boşluk olduğunu vesaire fark edebiliyor. Bu da gayet kullanışlı bir özellik. Uygulamaya girip tık tık yapmanıza gerek yok. Mesela benim Apple Watch'um da var. Saatimden basarak da başlatabiliyorum. Tekrar yapalım. Temizliğe başla.
Evet, yine reis kendine geldi, açıldı. Gidemiyorsun reis, gidemiyorsun. Evet, bu kısmı da bu şekilde. 240 AI modelinde toz haznesini kendiniz boşaltmanız gerekiyor. Zaten videonun başında gösterdim. Şuradan açıp boşaltabiliyorsunuz. Bir de Plus modelinden bahsetmiştim. Onda toz torbasını kendisi boşalttığı bir istasyonla birlikte geliyor. Eğer hani ben sürekli bununla uğraşmak istemiyorum derseniz ki çok uğraştırıcı da değil gerçi. Ama benim gibi mesela o tarz şeyleri unutan, üşengeç adamlar için kesinlikle istasyonlu bir şey alınması lazım. Hani zaten tek bir temizlikte dolmuyor toz haznesi. Birkaç temizlik götürüyor. Onu da belirteyim. Ürünün aşağıda açıklama kısmında linki var. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa da aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.